Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz biraz şey olacak. Yani uyaracağım arkadaşlar. Çünkü mesela arkadaşlar şey işte buna zararlı olan videolar da var arkadaşlar. Yani üz- üzülmekten hoşlanmayanlar izlemesin. Çünkü bu çok üzücü olacak arkadaşlar. Birazdan başlayacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bu. Şimdi tanışacağım. Efda'nın bana verdiği miniş olan şey. Bu ayı miniş Selen arkadaşlar. Şimdiliğine adı. Gerçekte adı Selen değil. Benim adım yani. Bu da arkadaşım. Evet arkadaşlar, daha demin video geldi. Ay video geldi diyorum. Daha demin ses geldi. Ee, dediğim gibi bu Selen, bu da Elfida. Arkadaşlar gerçekten bunun da Elfida değil ama bu arkadaş tiyatrosu. Elfida bunu izlesin. Bu benim rüyam arkadaşlar. Neyse başlayalım. Neredesin? Ortaya çık. Korkmuyorum senden. Korkacaksın. Neredesin? Ortaya çık. Aptal. Sen buradasın. Sonun kötü olacak. Benimle savaşmak istemişsin. Seni öldüreceğim. <laughs> Ah, ah, ah. Yardım et. Sus. Bir saat sonra. İşim bitti. Olamaz. İşte Selen burada. Şey, evet. Selen, neredesin? Neredesin? Ne olur çık ortaya. Seni arıyoruz her yerde. Elfida bir saat onu arar, bulamaz. Halbuki burnunun ucundadır. Neredesin Selen? Ay, başına bir şey geldiyse ses ver. Elfida. Olamaz. Bu taraftan gel ses. Selen, iyi misin? Seni seviyorum dostum. Anne. Herkese selam söyle. Herkese sevdiğimi söyle. Hayır gitme. Hayır. Ay, ay ödüm patladı. Ay. Ödüm patladı. İyi ki bir rüyaydı. Ah Selen, ah böyle şeyler düşünme. Of, çok üzücü, çok üzücüydü ya. En iyisi Elfida'nın yanına gideyim. Selen Elfida'nın yanına gider.
Canım kankam. Seni çok seviyorum. Ben de seni. Aa, benim işim çık. Benim işim var ha. Biraz sonra buluşuruz, tamam mı? Ben biraz sonra gelirim. Ay pardon. Ay hiç sorun değil canım kankam. O zaman bay bay. Ben seni beklerim. Ben bir saat sonra geleceğim. Bay bay. Bay bay. Bir saat sonra. Bir saat oldu gelmedi kız. Ay ah. Ah, sanırım ayağımı burktum. Hoş geldin. Kerem. Evet. Düşmanın Kerem. Sınıfında da Kerem var. Biliyorsun değil mi? Git. Göreceksin gününü. O gün bana yaşattığın şeyden sonra seni bırakır mıyım? Bu bir rüya biliyorum. Emin misin? Eğer rüya olsaydı sana dokunamazdım ama dokunabiliyorum. Ah, ah. Öl. Burada işim bitti. Olamaz. Selen. Selen yaralandı mı? İnanmıyorum. Hayır, hayır. Şaka, şaka, şaka. Ama gazetede. Ay Selen. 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 Neredesin? Selen nerede? Gören oldu mu? Selen, Selen. Sakin. Sakin. Sakin olabilirim ya. Uçarak aramalıyım. Aa. Uçtum bulamadım. Düştüm be. Bir saniye. Selen. Selen. Cevap ver ne olur. Cevap verebilirim sana. Sorun cevabı. Hani düşmanım şu erkek var ya bana camış diyen. Şu okulda bir kere bana camış demişti ya. Evet. O geldi ve beni geldi ve seni hepinizi seviyorum. Hayır. Evet, buradan sonrasını ben size anlatacağım. Elfi daha günlerce üzülür. Ve günlerce ağlar. Bu benim ilk videom. İnşallah beğenmişsinizdir. Whee! Böyle videolar gelecek. Arada öyle bir düşmanım var. Bu, bu video Elfida özeldi arkadaşlar ama hepinizin izlemesini istiyordum ben. Bekleyin. Bekleyin.
Allah. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonundayız. Bir kan. Neyse. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben bu videoyu çok beğendim. İlk videom. İnşallah beğenirsiniz. Bay bay.